Kitap okumayı istemiyordu ve sevmiyordu. Her gün kitap okumasını söylüyordum ve çok zorlanıyordum. Uzman Akademi'ye başladıktan sonra Kemal kitap okumayı çok sevdi. Artık kitabını kendi okuyor, benim söylememe gerek kalmıyor. Derslerinde de şu anda daha iyi. Okumayı sevdiği için derslerini de daha çabuk bitiriyor. Kursa başladıktan sonra Kemal günlük verilen dersleri düzenli yaptı, severek yaptı. Okuma hataları vardı. Yaptığı egzersizlerle okuma hatalarını düzeltti. Okuma hızımızı çok artırdık. Kursumuzu henüz tamamlamamış olmamıza rağmen Kemal'de gözle görülür bir değişim fark ettik. Bu da bizim için çok güzel bir hedef oldu.
Ben buraya gelmeden önce kitap okumayı sevmiyordum ve çok sıkılıyordum. Artık kitap okumayı çok seviyorum. Günde altmış iki sayfa okuyabiliyorum. Uzman Akademi'yi çok seviyorum. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum.
Uzman Akademi'yi herkese tavsiye ediyorum.